Rehberlik dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu, mesleki eğitim merkezleri. dokuz Aralık iki bin on altı tarihinde resmi gazetede yayımlanan altı bin yedi yüz altmış dört sayılı kanun ile çıraklık eğitimi zorunlu eğitim kapsamına alınmış ve mesleki eğitim merkezleri mesleki ve teknik ortaöğretim kurumu olarak yapılandırılmıştır. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun yirmi altıncı maddesinde yapılan değişiklikle, orta öğretim kurumları arasında mesleki eğitim merkezleri de eklenmiştir. Mesleki Eğitim Merkezi'nde okuyan öğrencilerden meslek lisesi mezunu olmak isteyenlerin almaları gereken fark dersleri, Talim ve Terbiye Kurulu'nun on dokuz Temmuz iki bin on dokuz tarihli ve on sekiz sayılı kararı ile kabul edilmiş ve iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim ve öğretim yılından itibaren diploma programı uygulanmaya başlanmıştır. Mesleki eğitim merkezlerinden önceki yıllarda kalfalık ve ustalık belgesi almış olanların da fark derslerini tamamlayıp meslek lisesi diploması alabilmeleri için on dört Ağustos iki bin yirmi tarihi itibariyle telafi programı başlatılmıştır. Mesleki ve teknik eğitim süreciyle mesleki eğitim merkezi programlarını karşılaştıralım. Meslek liselerinden Anadolu Meslek ve Anadolu Teknik programlarında alan seçimi dokuzuncu sınıfta öğrenci ve veliler tarafından yapılmaktayken, onuncu sınıftan itibaren mezun olunana kadar ise dal eğitimi verilmektedir. Mesleki eğitim programlarında ise dal eğitimi onuncu sınıftan değil, dokuzuncu sınıftan başlamaktadır. Ayrıca on birinci sınıfı başarıyla bitiren öğrencilere kalfalık belgesi, mezun olan öğrencilere ise diploma yanında ustalık belgesi verilmektedir. sekizinci sınıfı bitiren, bir meslek programına kayıt olmak isteyen öğrenciler için üç seçenek oluşmuştur. Ya merkezi sınavla mesleki teknik bir programa kayıt yaptıracaklar, ya da çevresindeki meslek programlarına kayıt yaptıracaklar, ya da üçüncü seçenek olarak yine yakın çevresindeki mesleki eğitim programlarına kayıt yaptıracaklardır. Mesleki Eğitim Merkezi programı, okulda verilen teorik eğitim ile işletmelerde yapılan pratik eğitimin bir bütünlük içerisinde uygulandığı, bireyleri bir mesleğe hazırlayan, mesleklerinde gelişmelerine olanak sağlayan, kalfalık ustalık belgesine ve diplomaya götüren program türüdür. Çırak öğrenciler haftada bir veya iki gün okulda teorik eğitim, üç veya dört gün işletmelerde pratik eğitim alırlar. Mesleki Eğitim Merkezi programlarının uygulandığı mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumları ile sektör arasında yapılan işbirliği protokolü çerçevesinde ikili mesleki eğitim programları uygulanmaktadır. Bu yönerge kapsamında işletme ile okul arasında bir protokol imzalanmakta ve öğrenciler haftada iki gün okulda teorik eğitim, üç gün işletmede pratik eğitim almaktadır. Eğitim süresi dört yıldır. on birinci sınıf sonunda yapılan beceri sınavında başarılı olanlara kalfalık belgesi verilir. on ikinci sınıf sonunda yapılan beceri sınavında başarılı olanlara ise ustalık belgesi ve diploma verilir.
dokuzuncu sınıflar. Alan ve dal değişimi vardır. Teorik devamsızlık altı gündür. Pratik devamsızlık otuz gündür. Birinci dönem sonuna kadar liselerde dahil diğer okullara nakil olunabilir. onuncu sınıflar. dokuzuncu sınıfı başarıyla geçenler ile diğer okulların on ve daha üst sınıflarını terk eden öğrencilerin yer aldığı sınıf düzeyidir. Lise ve daha üst düzey mezunları da bu seviyeden eğitimlerine başlarlar. Alan değişimi yapılamaz. Dal değişimi yapılabilir. Devamsızlık süreleri aynıdır. Sadece mesleki eğitim merkezlerine nakil gidebilirler, diğer liselere nakil gidemezler. on birinci sınıflar. Kalfalık sınıfıdır. Alan ve dal değişimi yapılamaz. Öğrenci iş dosyası hazırlar. Haziran ayında kalfalık beceri sınavı vardır. Beceri sınavından en az elli alan iş dosyasını teslim edenlerden, beceri sınavı artı iş dosyası elliden büyük ise öğrenci kalfalık belgesini almayı hak eder ve bir üst sınıfa yani on ikinci sınıfa geçer. on ikinci sınıflar. Ustalık sınıfıdır. Alan ve dal değişimi yapılamaz. on birinci sınıfı başarıyla geçerek kalfalık belgesini almaya hak kazanan öğrencilerin yer aldığı sınıftır. Ayrıca denklik yoluyla sigortalı çalışmışlığını ispat ederek sadece kalfalık sınavlarına girip başarılı olanlar da ustalık belgesi almak için bu sınıfa kayıt olabilirler. Bunlar için ortaokulu bitirmiş olmak ve usta eğiticilik belgesi olan bir iş yerinde çalışmak şartı geçerlidir. Öğrenci iş dosyası hazırlar. Haziran ayında ustalık beceri sınavı vardır. Devamsızlık süreleri aynıdır. Teorik derslerden altı gün, pratik derslerden otuz gün devamsızlık hakkı vardır. Beceri sınavından en az elli alan ve iş dosyasını teslim edenlerden, beceri sınavı artı iş dosyası elliden büyük ise öğrenci ustalık belgesini almayı hak eder ve okuldan mezun olur. Ayrıca lise programına devam eden öğrenciler lise diploması alırlar. Mesleki eğitim merkezlerinde okutulmakta olan ders saatlerini sınıflara göre bu tablodan inceleyebilirsiniz. Kayıt şartları nelerdir? En az ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu'nu bitirmiş olmak. Sağlık durumu, ilgili mesleğin öğrenimine elverişli olmak. Bu durum, gerektiğinde Sağlık ve Sağlık Kurulu raporuyla belgelendirilir. Kayıt olacağı meslek dalı ile ilgili bir işyeriyle sözleşme imzalamak.
Sözleşme imzalanacak işyerinde usta öğreticilik belgesine sahip usta olması gerekir. Yaş sınırı yoktur, kayıtlar yıl boyu devam eder. Ustalık Telafi Programı. En az lise mezunu olanlar kayıt olabilir. Programın süresi ilgili alan, dalın çerçeve öğretim programında belirtilen süre kadar olup en fazla yirmi yedi hafta olarak uygulanacaktır. Programın eğitim içeriğinin tamamı işletmelerde yapılacaktır. Eğitime bir işletmeyle sözleşme yapılması akabinde başlanacaktır. Eğitim sonunda başarılı olanlara ustalık belgesi düzenlenecektir. Program doksan yedi meslek dalında uygulanmaya başlanmıştır. İlgili alan dallara ait ustalık telafi programı çerçeve öğretim programları için meslek e b a nokta gov nokta t r internet sayfasına bakabilirsiniz. Öğrencinin sosyal ve mali hakları. İşletmeler öğrenciye, asgari ücretin net tutarının yüzde otuzundan az olmayacak şekilde ücret ödemek zorundadır. iki bin yirmi bir yılı için yedi yüz altmış yedi Türk Lirası yirmi sekiz kuruş. İşletmeler, Mesleki Eğitim Merkezi Programı dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine asgari ücretin yüzde otuzundan, Mesleki Eğitim Merkezi Programı on ikinci sınıf öğrencilerine ise asgari ücretin yüzde ellisinden az olmayacak şekilde ücret ödeyeceklerdir. İşletmeye faydaları nelerdir? Eğitim süresince öğrencinin S G K, iş kazası ve meslek hastalığı ile genel sağlık sigortası primleri devlet tarafından karşılanır. Mesleki Eğitim Merkezi programına kayıtlı dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf öğrencilerine ödenecek ücretin tamamı devlet katkısı olarak işletmeye geri ödenecektir. Meslek liselerimizde mesleki eğitim programına kaydolan ortaokul mezunu, lise terk ve lise mezunu öğrencilerimiz bir işyerinde çalışmak şartıyla dokuz, on ve on birinci sınıfta aylık asgari bin dört yüz Türk Lirası, on ikinci sınıfta asgari iki bin yüz yirmi beş Türk Lirası ücret alacaklar ve bu ücretler devlet katkısı olarak karşılanacaktır. Ayrıca sigortaları da okullarımız tarafından yapılacaktır. En az lise mezunu olup işyerlerinde çalışanlar yirmi yedi hafta hiç okula gelmeden sadece pratik eğitim yapacaklar ve beceri sınavına girerek başarılı olmaları durumunda ustalık belgesi ve alanında meslek lisesi diploması alacaklardır. Bu yirmi yedi haftalık sürede sigortaları ve asgari ücretin yarısı kadar olan kısmı devlet tarafından karşılanacaktır. Usta öğreticilik belgesi olmayan ustalarımız mesleğinde on yıl ustalık yapmışlar ise doğrudan sınava girerek usta öğreticilik belgesi alabiliyorlar. Usta öğreticilik belgesi nedir? İşletmeye çırak öğrenci alabilmek için işyerinde usta öğreticilik belgesine sahip usta bulunmalıdır.
Ustalık veya iş yeri açma belgesine sahip olanlar ile en az ön lisans seviyesinde mesleki eğitim almış olanlar, okul ve kurumlarca açılan kırk saatlik iş pedagojisi kursuna katılabilirler. İş pedagojisi kursu yüz yüze veya uzaktan eğitim yoluyla yapılabilmektedir. Kurs sonunda yapılacak sınavda başarılı olanlara usta öğreticilik belgesi düzenlenmektedir. Mesleki eğitim merkezlerinde üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu çıraklık eğitimi uygulamaları kapsamında bulunan otuz üç alan yüz seksen bir meslek dalında kalfalık belgesi, ustalık belgesi ile meslek lisesi diploması verilmekte olup, mezuniyet sonrası istihdam oranı yaklaşık yüzde doksanlar seviyesindedir. Okul yöneticileri, bünyesinde mesleki eğitim merkezi programı açılan okullar kayıtlı öğrencilerinden, doğrudan, yıl sonu başarı puanıyla veya sorumlu olarak sınıfını geçemeyecek, devamsızlık nedeniyle başarısız sayılacak, öğrenim süresi içinde ikinci defa sınıf tekrarı durumuna düşmüş veya düşecek. Bu öğrenciler dışında da mesleki eğitim merkezi programına geçiş yapmak isteyen, öğrencilerin velileriyle görüşüp kabul etmeleri halinde bu öğrencilerin kayıtlarını mesleki eğitim merkezi programına aktarabilirler. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.